GTA'daki en iyi dostumuz kim? Hiç merak ettiniz mi? Gelin size hepsini tek tek açıklayayım. Siz de yorumlara bu arada favori GTA'daki dostunuzu yazmayı unutmayın. Bunu arkadaşlar bir tier list haline getirip öyle yapacağım. Tabii ki de böyle bir tier list olmadığı için kendim oluşturmak durumunda kaldım. Öncelikle arkadaşlar tier listimizi ilk GTA oyunlarından son GTA oyunlarına doğru sıralayacağız. İlk GTA oyunumuz ise GTA 3'ten 8 Ball. İlk olarak GTA 3'ten 8 Ball ile başlayalım. 8 Ball neden iyi bir karakter ve neden kötü bir karakter olduğunu önce iyi sonra kötü olduğunu size sıralayacağım arkadaşlar. 8 Ball için, Claude için bu arkadaşlar tabii ki de bir dost olduğu ne kadar iyi gösteren noktaları şimdi tek tek size söyleyeceğim. Hayatını kurtaran ilk kişidir 8 Ball. Hapishanede nakli saldırıya uğradığında Claude'un kaçmasına yardım eder. O olmasa Claude oyunun başında ölüyordu. Claude'a saygılı ve güven vericidir. Claude konuşmayan bir karakter olmasına rağmen ona saygı gösterir ve asla küçümsemez. Onu tanıdığı andan itibaren güvenir ve kendisi de bir o kadar güven vericidir Claude'a karşı. Birçok kez Claude'a karşı risk almıştır. Mafya ve diğer çetelerle sorun yaşama ihtimaline rağmen Claude'a iş verir ve destek olur. Onu saklar, yönlendirir, bombalı görevlerde yardımcı olur. Claude'u asla satmaz veya kullanmaz. Oyunu ihanet eden birçok kişi varken 8 Ball'un Claude'a karşı çıkarı yoktur. Dürüst, doğrudan ve sadık davranır. Kendi profesyonelliğini Claude'un yararına kullanır. Bombalama ve patlayıcı uzmanlığı sayesinde Claude'un ilerlemesini sağlar. Yetenekli maddi kazançtan çok dostluk ve profesyonel dayanışma için kullanır. Fakat neden o kadar da iyi bir dost olmadığını da söylemek lazım tabii ki de Claude için. İlişkilerinde derin bir dostluk değil, suç ortaklığı gibidir. Temel bağları duygusal değil, iş ve hayatta kalma üzerine kuruludur. Yani kanka gibi değil de daha çok güvenilir bir iş arkadaşı gibi. Suç ortamına bağlıdır. Claude'a yardım etmesinin tek yolu onu suç dünyasında daha çok çekmek olur. Normale dönmesini sağlayacak bir dost değil, suça daha çok bağlayan biridir. Zaman içinde fazla görünmez. Claude'un Liberty City'de yükselmesini ilerleyen aşamalarda arka planda kalır. Uzun vadede yanında olan bir dost değildir kendisi. Ancak dost dediğimiz vakitte sadıklık bekleriz. Fakat 8 Ball'da o sadıklık çok yoktu. Diğer karakterlere nazaran 8 Ball'u ben D kategorisine koyacağım. Çünkü dostluk dediğin şey sadıklıktır, iş ortaklığı değil. Sıradaki karakterimiz ise arkadaşlar efsanevi olan GTA Vice City'den bir karakter Ken Rosenberg. Ken Rosenberg peki nasıl bir karakterdir? İyi yönlerinden başlayalım. Tommy'nin Vice City'ye adım attığı ilk anda yanında olur. Anlaşma sırasında işler ters gidince Tommy'ye destek olur. Paniğe rağmen onu yalnız bırakmaz. Tommy'nin Vice City'de tanıdığı ilk müttefiklerinden biridir Ken. Tehlikeli durumlardan uzak durmasına rağmen Tommy'ye hep sadık kalmıştır. Korkak, kaygılı ve gergin olsa da Tommy'yi asla satmaz. Mafya ve çetelerle sorun yaşamaktan korkmasına rağmen Tommy'nin tarafında kalır. Tommy'nin işleri yürütmesinde yardımcı olur. Avukat kimliğiyle Tommy'ye her zaman bilgi verir, bağlantı sağlar, legal veya illegal işlerde rehberlik eder kendisine.
Tommy'nin yükselişi sürecinde arka planda destek rolü olarak oynar. Tommy'ye karşı kötü bir niyeti hiçbir zaman olmamıştır. Çoğu GTA karakteri çıkarı için ihanet ederken Ken bunu asla yapmaz. Tüm panik ve kusurlarına rağmen Tommy'yi samimi bir şekilde önemser. Tabii ki de kötü yanları da var Ken'in. Gelin kötü yanlarından bahsedelim. Arkadaşlar, kendisi korkak ve güvenilmez bir kişiliğe sahiptir. Stres altında panik yapar, hata yapar ve işleri karıştırabilir. Tommy gibi sert ve profesyonel biri için sorun çıkartabilecek bir tiptir. Suç dünyasına alışık değildir. Bir avukat olarak suç dünyasına ait görünse de zayıftır. Tommy'ye gerçek anlamda güçlü bir destek sağlayamaz. Zamanla etkisiz bir karaktere dönüşür. Tommy'nin Vice City'de gücünü arttırmasıyla Ken olayların merkezinden uzaklaşır. Uzun vadede Tommy'nin yanında kalan bir ortak değildir. O yüzden arkadaşlar, ben kendisini arkadaşlar D'ye veya C'ye arasında çok gitti geldiğim ben ama kendisini nereye koyacağım diye düşünürsem C'ye koyarım. Evet, Tommy'yi hiçbir zaman satmadı ve bir dostluğu vardı ancak kendisinin aşırı derecede korkak ve panik atağı sayesinde hiçbir zaman tam anlamıyla hiçbir çatışmada yanında değildi. O yüzden de yani kendini Tommy için satacak biri değil. Bence kıstırılsa direkt Tommy'yi her türlü ifşa eder, söyler ne yapmaya çalıştığını. O yüzden de benim için aşırı sadık bir karakter hiçbir zaman olmadı Ken. Şimdi arkadaşlar Cesar ve hatta daha doğrusu Cesar Vialpando ile CJ'in arasında nasıl bir ilişki var, dostluk? Gelin onu hepsini tek tek açıklayayım. Öncelikle tekrardan iyi yönlerinden başlayalım. Arkadaşlar, Cesar'ın CJ için iyi bir dost olduğunu gösteren noktalar şunlardır. CJ'ye güvenen ve ona gerçekten değer veren ilk kişilerden biridir. CJ'nin Los Santos'a döndüğünde herkes ona şüpheyle bakarken Cesar ona en baştan güvenip destek olur. Grove Street ile Varrios Los Aztecas'ın düşman olmasına rağmen CJ'ye karşı önyargısızdır. Katolik görevi sırasında CJ'nin hayatını kurtarır. İhaneti ortaya çıkarır. Big Smoke ve Ryder'ın Grove'a ihanet ettiği ilk kişi fark eden kişidir kendisi. CJ'yi arayarak tuzağa düşmesini önler. Bu olmasaydı CJ'yi öldürebilirlerdi. Bu sahne Cesar'ın CJ için en kritik dostluk anlarından biridir. Saygılı, güvenilir ve asla ihanet etmeyen bir karakterdir. GTA evreninde sık görülen ihanet, çıkarcılık, ikiyüzlülük Cesar'da asla yoktur. CJ'nin yokluğunda Sweet'e yardım eder, ailesine saygı gösterir. CJ'nin yükseliş sürecinde ona aktif şekilde yardım eder. Araba modifiye işlerinde destek olur. Çete savaşlarında yanında durur. Kırsal bölgeye ve San Fierro aşamalarında CJ'ye moral sağlar ve görevlerde yanında yer alır. Sweet'e karşı saygılı davranır ve CJ'nin ailesine bağlıdır. Sweet başlangıçta Cesar'a düşman olsa bile Cesar buna rağmen saygısını korur. CJ'nin ailesine olan sevgisi, saygısı CJ ile arasındaki bağları güçlendirir. Peki Cesar'ın hiç mi kötü yönü yok? Ya da Daha kötüsü olmadı mı, hiç ihanet falan etmedim derseniz hayır arkadaşlar. Çok azdır çünkü GTA serisindeki en samimi dostluklarından biridir bu. Çatışmalar nedeniyle her zaman CJ'nin yanında olamaz. Kendi çetesi Warriors Los Aztecas'ın sorunları vardır. Bu yüzden de CJ ile her an birlikte hareket edemez. Öncelikleri bazen kendi mahallesi olur. Grove ve Aztecas'ın düşmanlığı nedeniyle Sweet ile arasındaki gerilim CJ'yi zor durumda bırakabiliyor. Sweet'in Meksikalı olması nedeniyle Cesar'dan hoşlanması CJ'yi zaman zaman iki taraf arasında sıkıştırır. Ancak bu durum Cesar'ın suçu değildir. Oyun ilerledikçe hikayede geri planda kalır. Las Venturas aşamalarındaki CJ ile teması azalır. Yine de sadakatinde hiçbir şekilde değişim olmaz. Biz arkadaşlar Cesar abimizi S'ye koyuyoruz. Tabii ki de tartışmasız bir şekilde S'ye koyduk. O zaman gelelim GTA 4'e. Little Jakub'la başlayalım. Karşımızda şimdi Little Jakub var. Little Jakub. Bu Little Jakub'un öncelikle iyi özelliklerinden başlayalım. Diğerlerinde olduğu gibi sonradan kötü özelliklerine geliriz arkadaşlar. Şimdi Liberty City'de Niko'nun gerçekten güvenebildiği ilk kişilerdendir. Niko'nun yeni geldiği şehirde güvenilmez insanlar arasında Jakub ona gerçekten dostluk gösteren az sayıdaki kişilerden biridir. Niko daha Roman'dan borç batağında uğraşırken bile ona destek olur. Niko'yu defalarca hayatını riske atarak yardım eder. Silahlı görevlerde Niko'nun yanında çatışmaya girer. Birçok görevde aktif şekilde savaşır ve Niko'nun hayatını kurtarır. Örnek olarak karmaşıklık, uyuşturucu anlaşmalarındaki baskınlar falan. Kendisi asla ihanet etmez. GTA 4'te birçok karakter Niko'dan çıkarı olduğu sürece iyi davranır. Ancak sonra ya sırt çevirir ya da satar. Jacob bunlardan biri değildir. Oyunun en sadık, en güvenilir karakterlerinden biridir Little Jakub. Roman'ın kaçırılmasında ve Pegorino sorununda Niko'ya destek olur. Roman ve Mallory'nin tehdit edildiği anlarda Jacob aktif şekilde devreye girer. Pegorino finalinde bile Niko'ya yardım edecek kadar sadık kalır. Niko'yu sadece kirli işler için bir araç olarak görmez. Niko'yu sadece kirli işler için çalışan biri olarak görmez. Jacob Niko'ya saygı duyar, onu arkadaş olarak benimser. Rasta konuşma tarzına rağmen bilge bir karakterdir ve Niko'ya moral desteği de verir. Bak ki daha da kötü olduğu noktalar var tabii ki de. Gelin onları hepsini açıklayayım şimdi. Kendi çete işlerine karıştırdığı için Niko'yu tehlikeli durumlara dahil eder. Yardım ederken bile olayların çoğu zaman uyuşturucu anlaşmaları veya silahlı çatışmalara döner. Niko'yu suç hayatına uzaklaştırmasına hiç yardımcı olmaz. Ağır rasta aksanı nedeniyle bazı konuşmaları anlamak zordur. Bu durum bazı oyuncular için iletişim zorluğu yaratabilir. Fakat Niko açısından bu çok da bir sorun olmaz. Tamamen sorunsuz bir karakter değildir. Uyuşturucu kaçaklığı ve çete işleriyle uğraşır. Bu da Niko'nun başına ekstra dertler açabiliyordu oyun içinde. Fakat bu durum hiçbir zaman kötü niyetle yapmaz.
Kendisini keza Little Yakup'u da ben S'ye koyacağım arkadaşlar. Aynı bu şekilde devam ediyoruz. Yine GTA 4'ten bir karakterimiz var. Ve bir sonraki karakterimiz ise arkadaşlar Roman Bellic. Niko'nun Liberty City'ye geliş sebebidir kendisi. Niko'nun yeni bir hayat kurma umudunu ateşleyen kişidir. Mektuplarında Amerikan rüyasını abartmış olsa niyeti daima iyi ve kardeşçidir. Niko'ya aile sıcaklığını sağlar. Niko'nun geçmişte yaşadığı savaş travmaları ve yalnızlığını düşününce Roman ona gerçekten aile gibi davranır. Niko'nun birçok anında ona moral verir, destek olur. Roman Niko'ya asla ama asla ihanet etmez. Niko GTA evreninde ihanet eden çok karakter vardır ama Roman bunlardan biri değildir. Niko'nun hatalarına rağmen onun her zaman arkasında durur. Zor zamanlarda Niko'nun yanında daima olur. Borç batağı, kumar sorunları ve çete baskıları içinde bile Niko'ya güvenmeyi sürdürür. Kaçırıldığı veya tehdit edildiği zaman Niko'ya tamamen güvenir ve Niko'nun hiçbir zaman yerini veya bir şeyini ifşa etmez. Niko'ya sevgisiyle bağlıdır. Aralarındaki bağ dostluk değil, aile seviyesindedir. Son görevlerde Roman'ın güveni Niko'ya olan bağlılığı açık şekilde görünür. Tabii ki de olumsuz yönleri de var arkadaşlar. Sorumsuzluklarından yüzünden Niko'yu sürekli belaya sokar. Kumar bağımlılığı, yalan dolu Amerikan rüyası mektupları, mafyadan borç alması, bunların hepsi Niko'yu tehlikeli işlerin içine sürükler. Sık sık yalan söyler, lüks içindeki hayatını abartır, zengin olduğunu söyler ve bu sözler yüzünden Niko beklentileri kırılmış ve hayal kırıklığına uğramış şekilde Liberty City'ye gelir. Korkaktır ve Niko'nun onu kurtarmasını her zaman bekler. Tehlike anlarında kaçmaya eğilimlidir. Niko'nun sürekli olarak onun arkasını toplaması gerekir. Niko'nun duygusal yükünü tam anlamıyla anlayamaz. Niko savaş travmaları veya iç sıkıntıları Roman tarafından her zaman ciddiye alınmaz. Roman veya neşeli rahat bir karakterdir. Niko'yu ciddiyetle çatışabilir. Ve oyunda sıkça Roman Niko'yu sağ, bowling'e, oraya buraya çağırır. Kendisi her ne kadar iyi niyetli biri olsa da aşırı yalancı ve kendimizi belaya sokan bir tiptir. O yüzden kendisini ben B'ye koyuyorum. Ve son olarak Lamar kaldı. Gelin Lamar'ını anlatayım. Geliyoruz şimdi Lamar ve Franklin Clinton'ın dostluğuna. Franklin ve Lamar arkadaşlar çocukluk arkadaşıdır. Franklin en eski ve en köklü dostudur. Mahalleden gelen bağları çok güçlüdür ve Franklin'e gerçek dost gibi davranır. Franklin'i asla satmaz veya ihanet etmez. Lamar'a da çok sorun çıkarır ama asla kötü bir niyeti yoktur. GTA evrenlerinde ihanet sık görülür fakat Lamar hiçbir zaman Franklin'i satmaz. Franklin'i korumak için kendi hayatını çokça kez riske bile atar.
Baguas veya Ballas gibi çetelere karşı karşıya geldiğinde Franklin'in yanındadır. Birçok tehlikeli durumda Franklin'e destek olur. Franklin'e motivasyon verir ve moral kaynağıdır. Lamar Franklin hırslarına ve hedeflerini her zaman destekler. Esprili yapısı sayesinde Franklin sıkıldığında onu güldüren tek kişidir. Keza bu arada benim de GTA evrenindeki en sevdiğim karakter Lamar'dır. Franklin zor durumdayken onu yalnız bırakmaz. Çete baskısı, iş sorunları veya içsel çatışmalar sırasında Franklin'e her zaman kardeş gibi davranır. Franklin'in kararlarını her zaman kabul eder, kırgınlık olsa bile arkadaşlığını bırakmaz. Tabii ki de kötü noktaları da var. Gelin onları anlatayım. Franklin'i sürekli belaya sokar. Sorumsuz ve düşüncesizdir. Plansız hesaplı hareket eder. Franklin'in düzenli hayatını, planlarını bozar. Başarısız iş <laughs> fikirleriyle Franklin'i zor durumda bırakır. Uyuşturucu anlaşmaları, çetelerde gereksiz sürtüşmeler, bunları çoğu zaman Lamar'ın hesapsızlığı yüzündendir. Franklin'in gelişmesine ayak uyduramaz. Franklin daha olgun, düzenli ve ileriye dönük yaşamak isterken Lamar hala sokak hayatını sürdürmek ister. Bu fark arkadaşlıklarının arasındaki gerilimi sıkça arttırır. Kıskançlık gösterdiği zaman olur. Franklin daha zengin ve güçlü bir hayata sahip olması Lamar'ı bazen rahatsız eder. Bu kıskançlık ilişkiyi nadiren de olsa gerer. Franklin için bir yük haline gelebildiği görevler vardır. Çoğu görevde Lamar'ın sorunları Franklin'in başına kalır. Franklin sık sık onu kurtarmak zorunda kalan kişidir. Burada arkadaşlar ben birazcık torpil <laughs> yapacağım. Lamar çünkü benim en sevdiğim GTA evrenindeki karakter olduğu için ve bunların arasında da en sevdiğim karakter olduğu için B'ye mi koysam A'ya mı koysam diye çok çok gidip geldim. Ben ise A'ya koyuyorum kendisini. O halde abone olmayı, beğenmeyi ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda, daha doğrusu açıklama kısmında hem TikTok'um hem de Instagram'ım var. Instagram'da daha çok kişisel şeylerim var. TikTok'umda ise yaklaşık günde 10 tane short çekiyorum. Hoşça kalın, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.